Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Öncelikle hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepinizi çok özledik. Bu bir aslında tatil değil, bir önlem. Öncelikle hepinizin evde kalmasını ve bizim ders anlatımlarımızla, gerek EBA videolarıyla hepinizin ders takibini lütfen rica ediyorum ki nasıl sınıf ortamında yapıyorsak evde de aynı şekilde yapalım. Bizim zaten çok fazla konumuz kalmamıştı 6. sınıflar olarak. Yazım kuralları, noktalama işaretlerini zaten en son anlatmıştık. Bir metin türleri konumuz kalmıştı ama yazım kuralları çok önemli bir konu olduğu için neden önemli? Çünkü 5. sınıfta var, 6'da var, 7'de var, 8'de var. Onu geçin ilkokul sıralarından beri aslında biz bunu gösteriyoruz. Neden? Çünkü Türkçenin temel konularından bir tanesi olduğu için. Dolayısıyla yazım kurallarını birazcık tekrar edeceğiz. D'nin, K'nin ve M'nin yazımını, birkaç tane büyük harf yazımına değineceğim. Ondan sonra noktalamadan birkaç konuyu tekrar edip en son metin türleri konumuzu da yapıp 6. sınıfı aslında bitirmiş olacağız. Yazım kurallarında en çok önemsediğim konu, bunu ders yılında da çok fazla anlattım. Ki'nin yazımıdır. Türkçe'de kaç tane ki var? Öncelikle bunu hatırlayalım. Türkçe'de 3 tane ki var. Sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki ve bağlaç olan ki. Nasıl ayırıyordum bunları? Sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki daima nasıl yazılırdı? Bitişik. Bağlaç olan ki'yi daima, çünkü bağlaç ne demekti? Bağlaç bir şeyleri birbirine bağlayan demekti. Dolayısıyla bunu ayrı yazmak durumundayım. Bağlaç olan ki'yi de ayrı yazılır. Öncelikle bilmem gereken şey neymiş o zaman? Türkçe'de 3 tane ki var. Sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki ve bağlaç olan ki. Şimdi sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki'de ve bağlaç olan ki'de nasıl ayırt edeceğim bunları? Bir püf noktamız vardı. Ler ekliyorduk. Ler ekleyip sadece kelimeyi okuyorduk. Eğer kelime mantıklıysa ki'yi bitişik yazabilirim. Ama kelime mantıklı değilse bu bir bağlaçtır ve bunu ayrı yazmak durumundayım. Nasıl yani? Nasıl ayırt ediyorum bunu? Mesela şimdi bakıyorum. Çok çalış ki sınavı kazan, mutfaktaki bardağı bana getir. Bizimki yine yolda kaldı. Kural ne? Sonuna ler ekle diyorum. Çok çalış kiler. Böyle bir şey demek Mantıklı gelmiyor bize. Dolayısıyla çok çalış kiler diyemediğim için buradaki ki bir bağlaçtır. Ve bunu nasıl yazmak durumundayım? Ayrı yazmak durumundayım. Mutfaktaki bardağı bana getir. Mutfaktakiler diyebilirim ya da mutfaktakini diyebilirim. Sonuna bir ek getirebilirim yani. Dolayısıyla mutfaktakiler diyebildiğim için bunu bitişik yazmak zorundayım. Bizimkiler diyebiliyorum. Diyebiliyorsam bitişik yazmak durumundayım. O zaman ki'nin sonuna ler eklediğimde oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı. Peki ben sıfat mı, zamir mi? Ben bunu karıştırıyorum. İkisi de bitişik yazılıyor. Ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Tamam, ler eklediğimde olmuyorsa ayrı dedim, bağlaç dedim ama bu ikisi aynı tür. Ben bunu nasıl ayırt edebilirim? Şöyle ayırt edeceğim. Dikkat ediyorum şimdi. Mutfaktaki bardak. Dikkat et, arkadan isim geldi. Bardak nerede? Mutfakta. Dolayısıyla bardağın yerini aslında bana işaret etti. Bizimki yine yolda kaldı. Bizimki diyebilirim. Benimki, seninki, onunki. Dolayısıyla kişi zamirinin üstüne gelen ki demek istiyorum demek ki. Dolayısıyla kişi zamiri artı ki bana neyi verir? İlgi zamiri. Kişi zamiri neydi hatırla hemen. Ben, sen, o. Çoğul yapacağım. Biz, siz, onlar. Benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki, onlarınki. Hepsini diyebiliyorum. Dolayısıyla ne yapacağım bunu? Bitişik yazacağım. Her zaman kişi zamiri üstüne mi gelecek bu? Bazen mesela ismin üstüne gelemez mi? Gelir. Ne yapacağım o zaman? Mesela şöyle bir tamlama olduğunu düşün. Ayşe'nin çantası. Ayşe'nin tamlayan. Dikkat et, niye? Nin tamlayan ekini aldı. İsim. Çantası, sı, si, su, sü tamlanan ekini aldı. Her ikisi de ek aldı. Hem tamlayan eki hem tamlanan eki. Aslında bu bir belirtili isim tamlaması. Şimdi ben burada Ayşe'nin çantası demeyeceğim. Bunu birleştirip de diyebileceğim. Nasıl diyeceğim yani? Ayşe'ninki. Ayşe'nin yine tamlayan eki geldi. Üstüne ki alabildi. Demek ki ilgi zamiri bir, kişi zamirinin üstüne gelen ki eki, ikincisi tamlamada Eklenen ki eki. Her ikisinde de bunu bitişik yazabilirim. Şimdi toplarsam ne demek istedim yani ki'de ben? 3 tane ki var. İlgi zamiri olan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki. Bağlaç olan ki daima ayrı yazılır. Sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki bitişik yazılır. Ler ekliyorum, kelimeyi okuyorum. Çok çalış kiler diyemedim, ayrı. Ayşe'ninkiler diyebildim, bitişik. Benimkiler diyebildim, bitişik. Dolayısıyla buradaki ki'yi de bitişik yazmak durumundayım. En çok karıştırılan bir başka konu yazım kurallarında ki'yi anladık, tamam. 3 tane var. İşte bağlaç olan ayrı, diğeri bitişik yazılıyor. Ler ekliyorum. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı. Tamam. Bir de D var. D'nin yazımı. Bunu nasıl ayırt edeceğim? Bir kere Türkçe'de kaç tane D var onu bilmek lazım. Ki 3 taneydi, D 2. Nedir bu? Hal eki ya da bağlaç. Bağlaç olan nedir? Bağlaç olanı ayrı yazacağım. Hal eki bitişik yazılacak. Buna her zaman ilkokuldan beri söyleriz. Ne deriz? Dahi anlamındaki D ayrı yazılır. Bu da bir not olsun. Dahi demiyoruz. Dahi, deha demek. Dahi, o da eklenmiş hali demek. Dahi burada bir bağlaç ya da bir bağlama durumundaki dahi. Deha olan, çok akıllı olan anlamındaki değil. Dahi anlamında olan D ayrı. Yani bağlaç. Bakalım örnekte. Evde ekmek kalmamış. Şimdi D'yi çıkartacağım, cümleyi okuyacağım. Bakalım ne olacak. Ne yapıyorum? D'yi çıkarıyorum. Ne oldu bu sefer? Ev, ekmek kalmamış. Böyle bir cümle mümkün mü? Ne demek istedi burada? Anlam veremiyoruz. Ev, ekmek kalmamış. Diyebildim mi? Diyemedim. O zaman buradaki D nedir? Buradaki D o zaman bir ektir. Yani ekse ek adı üstünde, bunu ayıramazsın demektir. Bir bütün halindedir. Dolayısıyla bu eki bitişik yazarsın. Ama sen bu işten çok etkilendin. Böyle bir cümle kurabilirim. Şunu unutmayalım. D'yi cümleden çıkarttığımda cümlenin anlamı daralabilir. Ama anlam bozulmaz. Sen bu işten çok etkilendin. Böyle bir cümle kurabilir miyim? Evet.
Anlamda daralma oldu mu? Tabii oldu. Sen de bu işten çok etkilendin. Demek ki başkaları da etkilenmişti. Sen de etkilendin. Bunlara dahil olarak. Ama ben bu cümleyi de D'yi cümleden çıkarttığımda evet anlam daraldı. Ama mantıksal olarak cümlede bir hata olmadı. Dolayısıyla buradaki D'yi ayrı yazmalıyım. Yani bu arkadaş aslında bir bağlaçtır. Bağlaç olan D ile ilgili bilmem gereken en önemli özellik D bağlacı. D bağlacı diyoruz ama D daha şekli de olabilir. Asla ve asla ta, T şekli yoktur. Yani bunu gidip de ağaç kurumuş, ağaç da kurumuş. D burada bağlaç, doğru. Ayrı yazmam gerekir. Ama bunu şöyle yazamam. Ağaç da kurumuş. Bunu böyle diyemezsin. Niye? Çünkü bu artık bir bağlaç. Bağlacı kesinlikle D ve D bağlacını kesinlikle ve kesinlikle ta T şeklinde yazamam. Evet doğru yazmışsın, ayrı yazmışsın ama T'li şeklini yazdığın için yine yazım hatası yapmış oldum. Bir diğeri en çok karıştırılan özel isimlerde nasıl yapacağım? Şöyle mi? Şimdi buna bakıyorum. Artık burada bir özel isim var. Nasıl yapacağım? Ayşe de bizimle geldi. Kural neydi? Kapatıyorum. Cümlede bir daralma olabilir ama cümlede kesinlikle ve kesinlikle mantıksal olarak bir bozukluk olmaması gerekiyor. Şimdi bakıyorum. Ayşe bizimle geldi. Diyebilir miyim? Diyebilirim. Dolayısıyla buradakini ayrı yazmak durumundayım. Hocam ama bu işte özel isim. Üstüne geldiğinde hani ben bunu kesmeyle ayırıyordum? Doğru, özel ismin üstüne gelen bir çekim ekini kesmeyle ayırmak zorundasın. Ama bak eki ayırmak zorundasın. Buradaki artık bir bağlaç. Yani bağlacı ek gibi düşünüp de şu şekilde o zaman yazamam. Ayşe de bizimle geldi. Niye böyle yazamam? Çünkü bu zaten bağlaçtı. Bu zaten kendisi özgürdü. Bunun bir yere bağlanmasına gerek yoktu. Ve dolayısıyla bunu ayrı yazmak durumundaydı. O zaman bu şekilde yazım yanlış oldu.
Ama şuna bakıyorum şimdi. Kalemim Ayşe'de kaldı. Kalemim Ayşe kaldı. Diyebilir miyim? Diyemem. Dolayısıyla buradaki bir ek. Ek olduğu zaman ne yapacağım? Özel ismin üstüne geldi çekim eki. Ek olduğu zaman bunu artık kesmeyle ayırabilirim. O zaman buradaki şimdi doğru oldu. Kalemim Ayşe kaldı. Buradaki D'yi sen özgür bıraktın. Bunu bağlaç yaptın. Ama bu bağlaç değildi, buradaki ekti. Eki bağlaç gibi düşünüp ayrı yazdım ve dolayısıyla hata yapmış oldum. Demek ki D'nin yazımında en önemli kural cümleden çıkartıyorum. Cümlenin anlamında daralma olabilir ama cümlenin anlamı kesinlikle değişmemeli. Özel isimlerde ek mi yoksa bağlaç mı olduğuna çok dikkat ediyorum. Ve T ve T'lı şeklini asla ve asla bağlaçta yazmıyorum. İki konuyu toplayacak olursak, ki ve D'nin yazımı. Ki'nin yazımı 3 tane ki vardı. Bağlaç olan, sıfat yapan, ilgi zamiri olan. İlgi zamiri olan ve sıfat yapan ki bitişik yazılıyordu. Bağlaç olan ayrı yazılıyordu. Ler ekliyordum. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrıydı. Ama D ve D'nın mantığı tamamen tersiydi. D'yi cümleden çıkartıyordum. Eğer cümlenin anlamında bir bozulma yoksa ayrı, cümlenin anlamında bozulma varsa bir ektir. Yani bitişik yazılır. En kolay aslında şimdi göreceğim. Mi'nin yazımı. Bunu nasıl ayırt ediyorum? En çok sevilen konu aslında çünkü en basiti. Niye? Çünkü daima bunu nasıl yazıyorum? Ayrı. Soru anlamı katsa da katmasa da mı ayrı? Bazen pekiştirme anlamı katabilir. Mesela ne demek bu? Ekşi mi ekşi elmalar vardı pazarda. Şimdi ekşi mi ekşi elmalar. Elma isim. Nasıl elma? Ekşi mi ekşi? Bak gördün mü, burası komple sıfat olabildi. Şimdi ekşi mi ekşi elma derken ne demek istiyorum? Burada ekşiliğini mi sorguluyorum elmanın? Hayır, çok ekşi demek istiyorum yani. Ne demek istedim burada? Çok ekşi, fazla ekşi. Dolayısıyla ne yaptı buradaki mi bana? Pekiştirme yaptı. O zaman şunu bileceğim. Mi her zaman soru anlamı katmayabilir. Ama soru anlamı katsın ya da katmasın. Bazen pekiştirme anlamı katabilir. Pekiştirme anlamı kattığında da ne yaptım? Mi'yi ayrı yazdım. Soru soracağım mesela. Yarın sınav var mı? Soru sordum. M'yı ne yaptım? Ayrı yazdım. Bunu neyle karıştırabilirim? Olumsuzluk ekiyle karıştırabilirim. Ne demek bu?
Aşağıda bir basamak vardı. Görmüyor musun? Şimdi bunu şöyle yazamam. Evet, buradaki musun nedir? Soru anlamı sağladı. Bunu şöyle yazabilir miyim mesela? Görmüyor musun? Böyle bir yazım şekli var mıdır? Yoktur. Niye? Buradaki arkadaş aslında bir şahıs eki. Yani görmeyen kim? Sen görmüyor musun? Şahıs ekini ekledim üstüne. Dolayısıyla bunu üstüne eklendiği zaman şahıs eki, m, mi, mu, mü'nün üstüne eklendiği zaman ben demek ki bunu ayıramayacağım. Bunu şöyle yazamaz mıyım? Burada da bir tane mü var hocam. Olmuyor mu? Bunu nasıl ayrı yazmıyorum? Buradaki arkadaş olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki nedir? Ma, M. Bunu her zaman böyle yazabilir miyim peki? Yazamam. Niye? Daralma olabilir çünkü. Daralma olduğu zaman ne olur? Mesela anlamak fiilini düşün. Anlamıyor mu deriz? Anlamıyor. Ne oldu? Bak buradaki m oldu. Buna ben gidip m, mi soru eki mi diyeceğim? Hayır diyemem. Niye? Çünkü ben biliyorum ki yor eklendiği zaman kelimenin sonunda da a ve e eki varsa y'nin daraltıcı etkisiyle ne olur? Ma ya da m daralır. M, mi'ye dönüşebilir. Dolayısıyla m, mi'nin yazımı ile ilgili neyi bilmem lazım? Bir kere soru anlamı katar, pekiştirme anlamı katar ama her ikisinde de ayrı yazmak zorundayım. Ama m, mi'nin sonuna bazen şahıs eki eklenebilir. O zaman m, mi ile birleşebilir ama m, mi yine şahıs eki ile eklense bile ayrı yazılır. Onun haricinde ne yaparız? Bir olumsuzluk eki olabilir. Olumsuzluk eki olduğu zaman da m, mi ile karıştırmayıp onu kelimenin içinde bir bütün olarak göstermek durumundayım. Şimdi yazım kurallarında en çok karıştırılan aslında 3 ana konuyu görmüş olduk. D'da bağlaç yazımı, ek yazımı, ki'nin yazımı ve mi'nin yazımı. Mi'de de, ki'de de ve d'de de ayrı yazılan da var, bitişik yazılan da var. M, mi'de en çok dikkat edeceğim şey bitişik yazılıyor ama d'da bağlacında, ki bağlacında sıfat yapan, ilgi zamiri olan ya da hal eki olan d'de bunlara çok dikkat ediyorum. Hangisi bitişik, hangisi ayrı yazıldığına. M, mi'de en çok dikkat etmem gereken şey <clears throat> bir soru eki mi, bir pekiştirme mi? Onun haricinde yazım kuralları ile ilgili aslında bu üç konuyu bildiğimizde <clears throat> daha başka çok büyük sorunlarla karşılaşır mıyız? Hayır. Niye? Çünkü temel konulardan bir tanesidir bu. Bunun haricinde şimdi büyük harflerin yazımıyla konuya devam edeceğim.